Sen nasıl öyle dizebildin? Evet, ben deneyeceğim.
Böyle yapacaksın.
Oldu.
Ya devirdin hepsini.
Benim geliyor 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 geliyor. Dur dur.
Dur dur belki de. Ay yapma ama yapma. Yapma. Bunu yapacağız hepsini. Onu buraya niye koydun mu? He dur, devirmek için koydun. He?
Ya biz ne yapıyoruz Mehmet? Baksana. Böyle güzel duruyor.
Ama hadi diyecek biraz fazla. Anne vurmak için yaptın öyle.
Hı hı.
Dur yavaşça.
Çok güzel duruyorlar ya.
Yavaşça koyalım. Son. Son bir tane. Şimdi bunu alıyoruz.
Bekle.
Ha daha varmış.
Bak orada da var bir tane.
Dur şunu tutunu tut.
Mehmet bak orada orada.
Ha.
Onu da ver bana. Bir tane sende olsun, bir tane bende. Hadi. Ne yapacağız?
Ha orada da varmış.
Evet. Ne kadar güzel durmuşlar ya.
Ona koy yeter. Şimdi şunu atıyorum. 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 At.
Geliyor geliyor. Dur dur. Hepsi gitti ya.
<laughs> Hiç dışarı kaçmadı.
Evet.